Herkese merhaba. Bugünkü videoda sizlerle bir doğum haritası yorumlarken nelere dikkat ediyorum, hangi sırayla gidiyorum, neler yapıyorumu biraz böyle bir özetlemek istedim. Bu aslında şu an anın haritası ama siz bunu bir doğum haritası gibi düşünün, bir transit harita değil. Şimdi öncelikle en önemli şey aslında kişinin doğum tarihi, doğum saati ve doğum yeri bilgilerinin elimizde olması. Ve ben Solar Fire programından harita çıkartıyorum. Ama elinizde böyle bir program yoksa Astro.com ya da AstroSeek web sitelerinden de çıkartabilirsiniz. Oralarda gayet güzel. Fakat ilk etapta sisteme bilgileri girdiğinizde mutlaka önce yaz saati uygulamasından eksi 3 mü alacaksınız, eksi 2 mi alacaksınız, eksi 4 mü alacaksınız ona bakmanız lazım. Yani programlar otomatik hesaplıyor ama bazen Solar Fire'da bile bu yanlış çıkıyor olabiliyor. Çünkü Türkiye'deki yaz saatleri çok sık değiştiği için maalesef ki sistemlerde bu yaz saati bazen düzgün çıkamayabiliyor. O yüzden Google'a mutlaka haritayı çıkarmadan evvel yaz saati uygulaması diye yazıp ilgili tarihlerde hangi aralık varmış ona bakmanızda fayda var. Aksi takdirde sistemin belki çıkardığı, programın çıkardığı harita, örnek veriyorum eksi 2'dir ama yaz saati o dönem eksi 3'tür. Bütün emeğiniz çöpe gider, harita yanlış olur. Çünkü farklı bir harita çıkarmış olursunuz. Şimdi öncelikle haritayı açtığım zaman ben ilk element nitelik dengesi hesaplayarak başlıyorum. Burada gerçi tabloda mesela Solar Fire'da element nitelik dengesiyle ilgili böyle bir chart gösteriyor ama ben oturup kendim tek tek hesaplıyorum. Önce işte Güneş'in burcu, Ay'ın burcu, ASC'nin burcu ne? Buradaki işte burçların element niteliklerine ona bakıyorum. Ona göre puanlandırıyorum. Sonra Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn ve MC noktasının burcu ne? Ve bu burçtakiler hangi elementte ve nitelikler? Bunun bir matematiksel hesabı var. Onu yaptıktan sonra kişinin element niteliklerine bakıyorum. İşte hangi elementler fazla? Örneğin ateşi fazlaysa bunun gölge yönleri neler? Su elementi eksikse bunun gölge yönleri neler? Ya da olumlu tarafları neler? Kişi bu olumluları nasıl kullanabilir ya da gölge yönlerine kaçmamak için neler yapabilire bakıyorum. Aynı şekilde nitelik hesaplamasında da aynı yorumu yapıyorum. Örneğin kişinin sabit niteliği çok fazlaysa belki kişi de biraz inatçılık söz konusu olabilir. Ya da mesela değişken niteliği çok azsa kişi kendi dışında gelişen şartlar ve olaylar karşısında belki uyum sağlama konusunda problemler yaşıyor olabilir. Mesela bu yüzden kişinin esnek olması gerekir gibi. Kişiye genelde harita analizlerinde bu tarz bilgiler de yönlendirmeler de yapıyorum. Şimdi element nitelik dengesine baktıktan sonra gezegenlerin yukarıda yani kutupsal dağılımına bakıyorum.
İşte en çok hangi gezegenler nerelerde konumlanmış? Bu haritanın modeli ne? Ona bir bakıyorum çünkü harita modeli de bize kişiyle ilgili ilk etapta güzel bilgiler veriyor. Ardından ay fazı ne? Burada tamamen güneş ve ay arasındaki açıya göre işte kişi dolunay fazında mı doğmuş, yeni ay fazında mı, küçülen ay fazında mı doğmuş. Ay fazlarıyla ilgili de ayrıca bir video çekip yüklerim. Burada ilk etapta ay fazına da bakıyorum. Burada da gördüğünüz üzere dolunaya doğru giden bir, balzamik faza doğru giden bir ay söz konusu. Ay fazına baktıktan sonra yükselen burç ne? Bu burcun yöneticisi ne? Mesela burada yay yükseliyor. Yay burcunun yöneticisi Jüpiter'e bakıyorum. Çünkü haritada yöneticinin gezegeni neredeyse biz hayat rotamızı oraya kırmışızdır. Yani doğum haritasını bir araba gibi düşünün ve yükselenin yönetici gezegenini de o arabanın direksiyonu gibi düşünün. Dolayısıyla yükselen yöneticisi neredeyse o ev temaları bizim için oldukça önemlidir. Hayatımızda çok daha fazla hissederiz. Yani hayatımızın direksiyonunu kırmışızdır. Ayrıca o gezegen haritada başka hangi evleri yönetiyor, ona da bakmak lazım. Mesela burada Yay burcu Jüpiter olduğu için Jüpiter aynı zamanda Balık burcunu da yönetiyor. Dolayısıyla mesela bu bir kişi haritası olsaydı 3. ve 4. ev bu kişi için çok önemli. Yani ev, aile, yuva konuları, işte kardeşler, yakın çevre ilişkileri, kısa seyahatler mesela bu kişinin hayatında çok fazla olacak denebilirdi. Ama mesela burada Jüpiter'in 28 derecede retro olması, ardından Güneş'le ve Mars'la yapmış olduğu açılar, diğer açılar hepsine gerçi burada hani tamamen Mars'la ve şeyle Merkür'le burç açısından bakıldığında karşıt açı değil ama karşıta doğru gidiyor. Güneş'le zaten karşıtını tamamlamış. Yani tamamen işte yakınlaşan, uzaklaşan açılar vesaire gibi bakıyorum. Bu arada bazen mesela buradaki örnekte Jüpiter'le Merkür ve Mars arasında karşıt bir açı var gibi gösteriyor. Fakat bazen sistem, program, en iyi programı kullansanız bile yalancı açı kavramı dediğimiz gibi gösterebiliyor. Karşıt açıların yapabilmesi için mutlaka bunların karşıt burçlarda olması lazım. Mesela Başak Kova'yla karşıt açı yapmaz. Başak Balık'la karşıt açı yapar gibi söyleyebiliriz. Böyle element nitelik dengesi, işte dediğim gibi ay fazı, yükselen durumuna baktıktan sonra daha sonra hemen güneş ve ayın durumuna bakıyorum. Güneş hangi burçta? Güneş hangi evde? Güneşin burcunun yöneticisi nerede? Mesela burada Aslan, zaten Aslan burcunun yöneticisi de Güneş olduğu için mesela burada Güneş Başak olsaydı Başak burcunun yöneticisi Merkür'e de bakacaktım. Daha sonra bu Güneş kimlerle açı kurmuş?
Neler yapmış, yani kimlerle açıya doğru ilerliyor, onlara bir bakıyorum. Aynı şekilde ay için de geçerli. Ay nerede? Hangi burçta? Ay bizim duygusal güvence hissettiğimiz yerleri gösterir. Duygularımız söz konusu olduğuna nasıl davrandığımızı gösterir. Annemizi temsil eder. Bu bir erkek haritası olsaydı eşi temsil eder. Mesela burada ay 11. evde. İlk etapta şey diyebilirdim. 11. ev, ev, arkadaşlar, ev demişim. Arkadaşlar, sosyal çevre ve gelecek planlarını temsil ettiği için mesela bu kişi duygusal güvenceyi daha çok o alanlarda arıyor diyebilirdim. Ay terazi olduğu için duygusal konularda ikili ilişkilerdeki dengeye, uyuma, entelektüelliğe, hak, hukuk, adalet gibi temalara ne derler ona çok önem veriyor diyebilirdim. Tabii daha sonra açılarına bakarak bu yorumu genişletiyorum. Daha sonra yükselen güneş ve ayın durumuna baktığım zaman köşe evlere bir bakıyorum. Köşe evlere yapışık bir gezegen var mı? Çünkü köşe evler çok önemlidir ve buraya yapışık bir gezegen varsa biz daha o gezegenin doğasına fazlasıyla yaşarız. Örneğin mesela bu Mars köşe evde değil ama burada 10. ev 15 derece, Mars 14 derece, 15 ya da 16 derece, yani hani köşe eve çok yakın bir derecede olsaydı burada Mars yani resmen beni gör, beni gör diye bağıracaktı ve bu kişi belki biraz daha Marsiyen karakterde olabilirdi. Yani iyi şekilde kullanırsa işte atletik, sportif, cesur, güçlü, rekabetçi, hırslı, bu şekilde de bu Mars'ın değerlendirebilirdi. Ama gölge yönüyle tartışmacı, agresif, işte kavgacı, öfkeli, bu şekilde de değerlendirebilirdi. Tabii burada Mars'ın yaptığı açılar ve Mars'ın bulunduğu burç da çok önemli olurdu. Ama dediğim gibi her kötü sembolün, görünebilen sembolün bile olumlu yönü, her iyi sembolün bile gölge yönleri vardır. Önemli olan bizim bu farkındalıkla bunu nasıl kullandığımız. Köşe evlere baktıktan sonra kişisel gezegenlerin konumuna bakıyorum. Bu kişisel gezegenler kim? Venüs, Mars, Merkür. Venüs bizim sevgiyi alma verme şeklimizi, finansallarla da alakalı olduğu için para harcama şeklimizi, Mars bizim savaşma şeklimizi, mücadele şeklimizi, hangi alanlarda daha fazla mücadeleci ve rekabetçi olacağımızı. Merkür bizim zihnimizi gösteriyor, zihinsel hareketimizi gösteriyor. Daha sonra bunların işte bu kişisel gezegenlerin bulunduğu ev, burç ve açısal kombinasyonlarına göre yoruma katıyorum. Tabii ki bu arada haritaya yorumlamaya başlamadan önce ben mutlaka böyle bir harita bir bütün olduğu için uzun uzun haritaya böyle bir rahat bir 15 dakika sadece kilitlenip bakıyorum. Yani ne nerede konumlanmış, bu harita bize ne göstermek istiyor aslında. O yüzden tavsiyem bir haritadaki bu yorumların hepsine başlamadan önce bir haritaya bir bakın, bir bütün olarak bakın. Bu harita size ne anlatmak istiyor? Göze çarpan şeyler var mı?
Daha sonra bu sırayla gittikten sonra kıstırılmış burç var mı? Varsa hangi evlerde? Stelyum var mı? Varsa hangi burçta ve evlerde? Mesela burada kişide aslında bir Başak stelyumu olduğunu görüyoruz. Çünkü kişisel gezegenler Başak'ta. İlla kişisel gezegen olmak zorunda değil ama gezegen olması. Ya ben gezegenlere bakıyorum. Gezegenler arasında burada bir Başak stelyumu var. Yani kişide Başak temaları da baskın denebilir. Bu bir kişi haritası olsaydı. Yani mükemmelliyetçilik, biraz eleştirellik ya da çok fazla detaylara önem veren bir kişi olabilirdi bu kişi. Belki bu sebepten biraz ne derler ona, çok fazla çalışıyor olabilir. Çok fazla çalışmaktan belki kendini ihmal ediyor olabilir gibi yorumlar yapılabilirdi. Daha sonra tek tek evlerin kesen burcu, bu evleri kesen burcun yöneticileri nerede? O evlerin içerisinde hangi gezegenler var? Ve hangi gezegenler birbiriyle açısal ilişkide? Artık burası işlerin biraz daha karıştığı nokta. Mesela örnek vereceğim olursam burada ikinci evi Oğlak Burcu kesmiş. İkinci ev bizim finansal durumumuzu, para kazanmak, yani kaynaklarımızı, maddi manevi sahip olduklarımızı, kendi öz değerimizi de gösteren bir evdir. Şimdi burada Oğlak olduğu için bu kişi biraz daha Oğlak temalarını simgeleyen konulardan para kazanabilir. Yani biraz daha belki para kazanacağı yerler, işte daha büyük kurum ve kuruluşlar, resmi yerler, resmi yerlerden para kazanıyor olabilir. Biraz fazla çalışarak para kazanıyor olabilir. Şimdi hemen bunun yöneticisi Satürn'e bakıyorum. 3. evde. Yani bu para kazanırken kişinin 3. ev konuları da işin içerisinde biraz var ve Kova'da bir Satürn. Yani bu kişi 3. ev iletişimi simgelediği için iletişimsel konulardan para kazanabilir. 3. ev yazma, çizme, konuşma, o tarz konulardan para kazanabilir. Satürn de burada olduğu için ve 3. ev aynı zamanda kardeşleri simgelediği için belki bu kişi kardeşlerle bir iş yaparak para kazanıyor olabilir. Tabii ki bu bütün yorumları yaparken 6. ev, 10. ev, oradaki gezegenler ne söylüyor ve aslında bütün bunları yaparken ortak bir yoruma vararak, yani harita her zaman bütündür den kastım aslında bu. Demin saydığım gibi mesela ikinci evde birden fazla sembolik gösteriyor. Birden fazla potansiyel gösteriyor. Ardından ben işte 6. eve, 10. eve bakarak biraz daha bunları ve haritanın geneline bakarak yorumları, potansiyelleri daraltıyorum. Şimdi burada ikinci evin içerisinde Plüton'un olduğunu görüyorum. Şimdi evi kesen burcu Değerlendirdim. Burcun yöneticisine baktım. Tabii ki burada Satürn'ün açılarına da bakmak lazım. Ardından ikinci evin içerisindeki gezegene bakıyorum. Burada bir Plüto var. Plüto değiştirici, dönüştürücü bir gezegendir. Biraz krizler de kişiye getirir. Ama aynı zamanda bu Plüto iyi kullanılırsa ikinci evde kişiye çok büyük zenginlik, büyük paralar da getirebilir. Önemli olan bu Plüto'ya, yani mesela burada kişinin paraya yüklediği anlamın biraz daha belki hayatına değişebileceği, eğer mesela kişi paraya çok önem veriyorsa belki de paraya çok fazla önem vermemesi gerektiğini, çünkü burada Plüto kişinin paraya olan bakış açısının değişeceğini, değiştirici bir özellik katacağını gösteriyor. Belki kişiye başta Plüton'un açılarına baktığımız zaman işte ters açılar altındaysa kişiye maddi manevi konularda bir takım kayıplar, krizler getirebilir. Ama sen bu Plüto'yu iyi değerlendirirsen, yani her sert açı tabii ki kişiye zorluk getirir, mücadele getirir ama günün sonunda buradaki zorlukların üstesinden yüksek sorumlulukla çıkarsan buradaki Plüto da sana aslında çok büyük zenginlik getirecektir diye de yorumlanabilir. Şimdi böyle tek tek evlerin içerisine baktıktan sonra, açısal ilişkilerine baktıktan sonra ay düğümlerine bakıyorum. Kuzey ay düğümü, güney ay düğümü nerede? Burada 1-7 aksında. Kuzey ay düğümü 7. evde ikizlerde. Yani kuzey ay düğümleri aslında bize biraz daha ruhun tekamülünü, ruhun amacını, hangi özelliklerden biraz daha uzaklaşmamız, tamamen geride bırakmamız değil. Biraz daha o semboliğin, güney düğümün gölge yönlerinden uzaklaşmamız gerektiğini gösteriyor. Yani burada güney düğüm aslında yay burcunda ve kuzey düğüm ikizlerde. Yani bu diyor ki buradaki sembolik biraz daha ikizler temalarını iyi yönlerini kullanmak lazım. Yani belki biraz daha işte araştırmacı olmak, belki biraz daha 7. evde olduğu için kişinin ikili ilişkilerine yönelmesi gerektiğini, belki bu kişi çok fazla tek başına hareket ediyordur. Daha fazla tek başına hareket etmemesi gerektiğini, ikili ilişkilerle hareket etmesi gerektiğini gösteriyor. Yani çünkü kişiye aslında geçmişinden ya atalarından aktarılan ya da geçmiş yaşamı, karmaya inanıyorsanız eğer, geçmiş yaşamında belki kişi çok fazla tek başına hareket etmiş ama aslında bu kişinin ruhu biraz daha birlikte ikili ilişkileriyle hareket etmesi gerektiğini gösteriyor diyebiliriz. Ardından tüm bunlara baktıktan sonra ben hemen prenatal haritayı da açıyorum aslında. Bu prenatal haritada kişinin anne karnındaki geçirdiği son, ne derler ona?
Güneş tutulmasına bakıyorum. Bu tutulma neredeyse kişinin hayatında o konularda çok ön planda olacak diyebilirim. Tamamen size o prenatal harita ile ilgili de diğer videolarda gösteririm nasıl bir solar farm üzerinden prenatal harita açtığımızı. Ardından anne karnındaki sürece bakıyorum. 12. ev bizim biraz daha anne karnında geçirdiğimiz süreçle alakalı, bilinçaltı konularımızla alakalı. IC, MC noktalarına bakıyorum. IC noktası bizim en temeldeki korkularımızı aslında en karanlık noktamızı gösterir ve hayatta aslında başarılı olabilmek için IC'den MC'ye gitmemiz gerekir. Bunun haritada danışmanlık verirken o yolculuğa nasıl gidilir, neler yapılırdan bahsediyorum. Ve genel olarak haritada tekrarlayan durumlar var mı, birbiriyle çelişen durumlar var mı, o temaları saptayıp biraz daha en sonunda artık haritayı sentezliyorum. Yani böyle baktığınız zaman gerçekten çok uzun süren bir iş. Yani bir haritaya layığıyla bakmak istiyorsanız gerçekten uzun uzun saatlerinizi harcamanız gerekiyor. Ama bu videoda biraz da olsa hangi adımları izlediğimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki yani sonraki videolarda da tamamen bir harita analizi üzerinden hani sıfırdan da gitmiş oluruz. Bu en azından bir giriş olsun böyle. Diğer videolarda görüşmek üzere.